Şimdi şöyle yapalım. Yani yarım saat boyunca <clears throat> seninle gidip diğer arkadaşlarımızı sessiz tutmak yerine karışık gidelim. Fenerbahçe'ye de hani Emre'nin bıraktığı yerden devam edelim. on altı maç geride kaldı. Bu on altı maçlık periyoda dair bir yorum alayım.
Evet.
Mesela Fenerbahçe'de beklentiler tam olarak karşılandı mı? Taraftarın, işte takımın, yönetimin tam da merkezindesin Erdem. Hal böyleyken oradan nasıl okuyorsun olayları? Taraftara baktığın zaman nasıl okuyorsun? Yönetime baktığın zaman yönetimin tavrını nasıl okuyorsun? Saha içerisindeki oyuncuların tepkileri, verdiği tepkiler, vermediği tepkiler. Mevcut tabloda ne söylemek sağlıklı olur?
Yani şöyle bir durum var. Aslında e, yorum katmadan bile e, yaşanan olayları, e, tabloları bile konuşsak e, ne tarz bir durum olduğunu görüyoruz. İşte hani taraftarın tepkisi stadyumda yaşanan bir tepki oldu. E, Atletik Bilbao maçı. E, ardından sosyal medyada Eyüpspor maçı sonrası çok fazla artan tepki var. E, taraftar nezdinde e, insanlar haliyle tepkili. Şöyle de bir durum var. Hani e, Fenerbahçe sezona başladığında Mourinho gibi bir isimle başladı ve beklentiler de hem lig hem Avrupa'da devam edilmesi yönündeydi. E, geldiğimiz zaman e, Avrupa'da Fenerbahçe'nin ilk yirmi dörde kalması için kalan iki maçından birini kesin kazanması gerekiyor ki e, iddialı olabilsin. Biri Lyon'la, biri de deplasmanda Midtjylland'la. E, ligde de sekiz puan geride kaldı. Haliyle beklentilerin kırıldığı bir dönemden geçiyor Fenerbahçe. Burada şöyle bir durum var. Yani tüm sorumluluğu yönetime de yükleyemeyiz. Ama yedi yıl, onun öncesinde de dört yıl, on yıllık şampiyonluk hasreti var. Bu sebeple yönetim eleştiriliyor ama tüm transferleri yapan, maaşları gününde ödeyen, gerçekten takımla çok fazla ilgilenen bir yönetim var. Ben burada bir suçlu sıralaması yapacak olsam ilk sıraya Jose Mourinho'yu koyarım. Ardından futbolcuları, daha sonra da yönetimi koyardım. Çünkü yönetim gerçekten elinden geleni yaptı. Yani Mourinho'nun transfer listesindeki bütün oyuncular alındı. İstediği oyuncular alındı. Ödemelerle ilgili bir problem yok. E, yönetim tesislere gidip futbolcularla zaman zaman e, bir araya da geliyor. Bu anlamda desteğini de hissettiriyor. Ama e, gelinen tabloda Mourinho beklentileri karşılayamadı. Yani Fenerbahçe ligin ilk altı sırasındaki beş takımı puan kaybetti. Yani on nokta beş milyon euro maaş alan e, bir teknik adam için e, beklentiler derbileri kazanmasıydı. Beklentiler Lille maçını geçip Şampiyonlar Ligi'ne kalmasıydı. Beklentiler Avrupa'da bence ilk sekizi, Avrupa Ligi'nde ilk sekizi zorlamasıydı. E bunların hiçbiri gerçekleşmediği zaman haliyle insanlar da e, sorguluyor. E, taraftar on yılın faturasından dolayı yönetimi sorguluyor. Yönetim ise net bir şekilde Mourinho'yu aslında sorgulamak demeyelim, e, Mourinho'ya nedenlerini soruyor. Evet, bunlar sorulacak da. Eyüp maçı sonrası Tabii şok bir mağlubiyet. O maçla ilgili hakem kararları da var tartışılması gereken. Orada bir hata yapıldı. Maçın hemen ardından bence Fenerbahçe Kulübü bunu konuşmalıydı ama iki gün sonra gündeme getirildi. Bunlar işin başka tarafı. Buraya da çok takılı kalmaması lazım Fenerbahçe'nin. Ama e, maç sonu soyunma odasında Mourinho'nun futbolcularla sert bir konuşma yaptığını biliyoruz. Devamında tatile gidildi. Yönetim o akşam maç sonu kendi arasında durumu değerlendirdi. Mourinho'nun gönderilmesi gibi bir konu gündemde yok. E, tam olarak arkasında teknik adamın. Ki zaten Fenerbahçe sürekli teknik adam değiştirerek bir yere varamaz. Yani altı yıllık Ali Koç döneminde hemen hemen her sezon teknik adam değişti.
Birden fazla teknik adam gördü.
Birden fazla teknik adam değişti. Yani bu sene artık olmasa da Mourinho'nun geleceği sorgulanmamalı. E, Mourinho ile devam edilmeli. Bu güven zaten veriliyor. E, ara dönüşünde de e, bu konuyla ilgili zaten e, hocayla da oturulacak. Ama on altı haftalık tabloya baktığımız zaman e, beklentilerin karşılanmadığını görelim. Ha ama şu da var. Şuna da değinmek lazım. Karamsar bir tablo var. Herkes çok mutsuz, herkes çok umutsuz ama Fenerbahçe taraftarları sanki geçmişi de unutmuş gibi. Fenerbahçe son yedi şampiyonluğunun dördünde ligin ilk yarısını geride tamamlamıştı zaten. Yani bu camianın kültüründe geriden gelip şampiyon olmak zaten var. Yani başta evet on bir puan aynen öyle.
on bir puan farklı Beşiktaş'ın gerisinden gelip şampiyonluğu var.
Son, son yedi şampiyonluğun dördünde ligin ilk yarısını geride tamamlamış bir takım vardı. Ve bunların dördünde şampiyonluğa ulaştı. Bu sezon neden olmasın sekiz puanlık fark kapanmayacak bir fark değil ama nerede eksik kalınıyor? Mesajlar doğru verilemiyor. Yani bugün e, ne Mourinho'dan ne de yönetimden Eyüpspor maçı sonrası net bir mesaj alamadık. Biz şampiyonluğa inanıyoruz, şampiyon olacağız. Bu farkı da kapatacağız. sekiz puan fark bizim için hiçbir şeydir gerekirse. Yani bu söylem dilinde, bu kararlılıkta ilerlenmesi gerekiyor.
Bugün Erol Bey'in bir açıklaması vardı.
Evet, bugün Erol Bey'in açıklaması, oraya geleceğim zaten. Erol Bey'in bir açıklaması oldu. Çok fazla tepki gösteriliyor. Erol Bey işte bayraklarınızı hazırlayın, sene sonunu mutlu bitireceğiz tarzında açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamalar üzerinden tepki gösteriliyor. Yani Fenerbahçe Başkan Vekili ne demeliydi? Yani Fenerbahçe Başkan Vekili evet biz sekiz puan gerideyiz ve bu yarışı sanırım kaybedeceğiz. Biz şampiyon olamayacağız mı demeliydi? Yani elbette tabii ki de e, realist davranılması gerekiyor. Tabii ki de mevcut sorunlar net bir şekilde ortaya konması lazım ama bu insanların da camiaya umut vermesi gerekiyor. Fenerbahçe bunu veremezse iç saha maçında taraftarıyla problem yaşayacaktır. Yani burada şu var e, Burak abi, seri galibiyetler alması lazım Fenerbahçe'nin. Bu net bir durum. Yani seri galibiyetler alıp Galatasaray'ın da puan kaybını beklemesi gerekiyor ki Galatasaray'ın dokuz puan kaybetmesi lazım. Son bir buçuk sezonda sadece iki kez yenilmiş bir takımdan bunu bekleyecek Fenerbahçe. Olayın gerçekçi durumu da bu. Yani önce e, Samandıra'ya kendi içine odaklanması lazım. on altı haftalık dilimde aslında bunu Fazlasıyla yaptı. Yani şu değil, savsaklanan bir durum yok. Yani Mourinho belki lige zaman zaman e, bence derbiler özelinde birazcık daha çekimser oynadığı için e, bu sonuçları aldı ama bu dönüşte, ara dönüşünde hem futbolcularla hem Mourinho'yla Fenerbahçe yönetimi e, bir oturacak, bir görüşecek. Yani Mourinho'ya en azından şu sorulacak. Hocam sen bize ne vaat ediyorsun? Sen e, Avrupa Ligi ile ilgili işte orada Manchester var, Roma var, Tottenham gibi takımlar var. Onlar favori diyorsun. E, ligle alakalı sekiz puan gerideyiz. Sen bize ne vaat ediyorsun? Yani Mourinho'nun da bence birazcık bu konuda e, bir silkelenmesi mi gerekiyor ya da e, birazcık da hedefe doğru odaklanması mı gerekiyor diyelim ama e, bu konularla bu mesajları yönetim en azından verecek. Ligin ikinci yarısında Samandıra'da yönetimin etkisinin daha fazla hissedileceğini, saha dışında da aynı şekilde boşluk bırakılan alanlarda Fenerbahçe'nin çok daha güçlü ve hür sesli olacağını ifade edebilirim.
Şunu sorabilir miyim? Erol Bey'in açıklaması geçen sezon bu dönemde İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe oyunu varken ve puan farkı iki iken <clears throat> yapsa bugünkü tepki alır mıydı?
Evet. Almazdı.
Şimdi o zaman e, biraz daha sebeplerini araştırdığımızda taraftarın mevcut oyuna inanmaması, Galatasaray'ın oyununu gördüğü zaman sekiz puanlık farkın da kapanabileceğine inanmaması olabilir mi?
Şöyle bir şey söyleyeyim, şöyle bir örnek vereyim. Ee, bu yanılgıya daha önce düştü Fenerbahçe taraftarı ve camiası. Aykut Kocaman döneminde de oyun üzerinden çok fazla sorgulanan ve yıpratılan bir teknik adam vardı. O yıpratmanın sonucunda Fenerbahçe o tam birlikteliği, tam o konsantrasyonu saha dışında da sağlayamadı, tribünde de sağlayamadı. Oyun, oyun, oyun. Evet, Mourinho'nun oyunuyla alakalı düzeltilmesi gereken yerler var ama daha on altı maç geride kalmış.
Evet.
Daha sezonun çok daha büyük bölümü duruyor.